Buna göre bu oyuncak ayının bu aynaya göre konumu değiştirildiğinde oluşacak görüntü aşağıdakilerden hangisi olamaz? Burada ters ve oyuncak ile aynı boyda. Buradaki aynamız çukur ayna. Görüntünün ters olduğunu görüyoruz. Çukur aynada görüntü ters ve eşit boyda olabilir. Ters ve daha büyük de olabilir. Düz ve oyuncak ayı ile aynı boyda. Bu düz aynadır. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Bu şekilde olamaz. Düz ve oyuncak ayıdan daha büyük. Evet, çukur aynalarda görüntü düz ve daha büyük de oluşabiliyor. O yüzden hangisi olamaz dediği cevabımız. Öğrencinin yalnızca ikinci aynada görüntüsü ters olduğuna göre aşağıdaki yargılardan hangisi kesinlikle yanlıştır? İkinci aynada görüntü ters olduğuna göre çukur aynanın özelliğidir. Birinci aynada öğrencinin boyu ile görüntünün boyu eşitmiş. O yüzden düz aynadır. Aynı şekilde burada da aynalara baktığımızda öğrencinin boyundan daha küçükmüş, tümsek aynadır. A. Bir numaralı aynada sağ elini kaldırdığında sol eli gibi görür. Çünkü düz aynalarda görüntü simetriktir. A doğrudur. B. 2 numaralı aynada cisim ve görüntüsünün aynaya olan uzaklıkları farklı olabilir. Çukur ayna olduğu için cisim ve görüntüsünün aynaya olan uzaklığı birbirinden farklı olabilir. B şıkkı doğrudur. C. 3 numaralı aynada öğrenci aynadan uzaklaştıkça görüntüsünün boyu kendisine yaklaşır. Tümsek aynada cismi uzaklaştırdığımız zaman görüntü de uzaklaşır. O yüzden C şıkkı yanlıştır. 1 numaralı aynada aynaya olan uzaklığı ile görüntüsünün aynaya olan uzaklığı eşittir. Düz aynalarda cismin aynaya uzaklığı ve görüntünün aynaya uzaklığı birbirine eşittir. Düz aynanın özelliğidir bu. O yüzden D şıkkı doğru. Cevabımız C. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? Kaşığın iç yüzeyi çukur ayna, kaşığın dış yüzeyi tümsek ayna. Selim kaşığın iç yüzeyinde kaşığın iç yüzeyine uzaklaşırsa görüntü daha büyür ve ters olur. Çukur aynalarda görüntü aynaya çok yakınsa düz ve büyük gözükür. Cismi aynadan uzaklaştırırsak görüntü daha büyük ve ters olarak gözükebilir. O yüzden A şıkkı doğrudur. Selim kaşığın dış yüzeyinden uzaklaşırsa görüntüsü biraz büyür ancak yine de kendisinden küçüktür. Burada görüntü aynadan uzaklaştıkça küçülür. O yüzden B şıkkı yanlıştır. Kaşığın dış yüzeyi diş hekimlerinin kullandığı aynalar, çukur ayna, kaşığın dış yüzeyi tümsek ayna olduğu için C de yanlıştır. Selim iki yüzeyde de kendi boyu ile aynada aynı boyda görüntü elde eder. Burada görüntü boyları aynı değildir. Çünkü çukur ve tümsek aynada görüntü değişmekte. Çukur aynada görüntü daha küçük, eşit ve büyük olabilir. Tümsek aynada görüntü daha küçük olacaktır. O yüzden D şıkkı yanlış. Cevabımız A.
Buna göre 1, 2 ve 3 numaralı aynaların çeşitleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Cisim 30 santim daha küçük bir boy elde edildiğine göre çukur ayna da olabilir, tümsek ayna da olabilir. İkincisinde görüntünün boyu birbirine eşit. Çukur ayna da olabilir, düz ayna da olabilir. Üçüncüsünde baktığımız zaman görüntünün boyu daha büyük. Sadece çukur ayna olabilir. O yüzden cevabımız A şıkkıdır.